En çok da balayı konusunda kafam karışık. Yani bu gidişle gözümü kapatıp haritadan parmağımla bir yer seçeceğim.
<laughs> Dikkat et de o parmak bir çöle denk gelmesin. Banu. Ne oldu? Banu.
Merhaba. Ben Burak Çatalcalı.
Güney Tekinoğlu.
Memnun oldum. Banu. Nasılsın?
Senin ne işin var burada?
Türkiye'ye tatile geldim. Birkaç gün İstanbul'dayım. Ondan sonra da güneye bir yerlere gideceğim.
Yok. Yok, olamaz.
Buraya tesadüfen geldim. Yemeğimi yerken gördüm sizi. Ama karşılaşmamız gerçekten çok büyük şans.
Yalan söylüyorsun.
Yo. Yalan söylemiyorum. Sanırım Banu beni görmekten pek hoşlanmadı. Rahatsız etmek istemem. Zaten hemen gideceğim. Bu arada tebrikler. Nişanlanmışsınız. Banu, yakında evleniyor musunuz? Dışarıdayken Türkiye gündemini yakından takip ediyorum. Tekrar hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Neyse sizi daha fazla rahatsız etmeyeyim. Afiyet olsun. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bu arada yıllar sonra seni görmek gerçekten çok güzeldi. Görüşürüz.
Tamam, sakinleş. Gitti. Niye dağıldın bu kadar?
Sus. Bir şey sorma bana.
Evet. Bana bir açıklama yapmak zorundasın artık. Kim bu Burak Çatalcalı?
Yeter, bir şey sorma dedim sana.
O sadece bahçıvanın oğlu değil senin için. O herhangi biri değil senin için.
Kes şunu! Lütfen.
O senin sevgilindi. Tamam, ağlama.
Ya gelme üstüme yeter.
Tamam canım, nereye?
Tuvalet. Lütfen otur gelme. Rahat bırak beni. Geleceğim birazdan.
Teşekkürler. İyi akşamlar.
İyi, yok bir şey, geçti. Acıyor mu?
Yok.
Araba kullanırken ne olur mesaj okuma ya. Bak bizim mahallede bir çocuk yazık bu yüzden kaza geçirdi, felç kaldı.
Güney Tekinoğlu ile tanıştım.
Tamam, affedersin.
Çok tehlikeli.
Haklısın.
Efendim canım.
Anne, Burak burada.
Ne?
<laughs> Burak burada anne, gelmiş.
Ne diyorsun?
Masaya geldi. Benimle konuştu. Güney'le konuştu.
Nasıl olur? Neredesin?
Yemekteyiz Güney'le. Yanımıza geldi, konuştu.
Ağlama canım. Ağlama. Lütfen sakin ol.
Anne çok kötüyüm. Ne yapacağım ben şimdi? Dağıldım.
Allah'ım.
Her şeyi takip ettim dedi. Her şeyden haberi var.
Bir şey mi biliyor? Öğrendiğini mi ima etti?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Anne ne yapacağım ben şimdi? Güney de sorular soruyor bana. Ne diyeceğim ona? Anne ne biliyor? Kimden öğrendi? Anne yardım et lütfen anne.
Topla kendini Banu. Lütfen sakin ol. Hemen Ziya Bey'i arıyorum ben. Neredeysen hemen ona git sen de. Banu. Banu. Beni duyuyor musun Banu?
Duydum tamam.
Çabuk Doktor Ziya Bey'e git. Ben de oraya geliyorum.
Canım iyi misin? Banu. Banu ne bu halin? Neler oluyor?
Sinirim bozuldu, bırak. Bırak gidiyorum ben.
Tamam bir dakika bekle. Bekle bir hesabı ödeyip geliyorum. Bekle.
Çıkıyor musunuz efendim? Hemen getireyim.
Üstü kalsın. Teşekkürler. Banu. Banu dur. Banu dur, ne oluyor? Kendine gel. Banu dur sana. Benden niye kaçıyorsun?
Güney ne olur bırak.
Tamam, neler olduğunu anlatacaksın bana. Anlat.
Lütfen Güney yap.
Kim bu Burak?
Yapma.
Sevgilindi değil mi? Ha? Söyle.
Güney sorma bana bir şey, sorma, sorma.
Peki niye görünce o bu kadar sarsıldın? Ha? Ne yaşadınız? Ne geçti aranızda?
Sorma bana bir şey Güney, sorma.
Yoksa hala ona aşık mısın? Hala onu mu seviyorsun yoksa?
Burak benim kardeşim. Kardeşim.
Gel evde konuşalım. Tamam Banu gel. Gel canım. Tamam, tamam gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.